Arkadaşlar, yeni YouTube hesabı açtım. Abone olursanız çok beğenirim.
Evet, bize katılan tüm izleyenlere keyifli bir akşam diliyorum.
Bir de beğenmeyi unutmayınız.
Çok
Abone de olun.
Welcome to
güzel bir akşam. Futbol için en ideal koşullar.
Görüşürüz. İyi yıllar. İyi seneler.
Atmosfer gerçekten inanılmaz. Stat ışıklarının altında şiir gibi bir tablo. Bölgede trafik biraz yoğun olsa da taraftarlar sahaya ulaşmanın yolunu bir şekilde bulmuş. Ses seviyesi gittikçe yükseliyor. Son hazırlıkların tamamlandığı, seyircilerin yerlerini aldığı Düşler Tiyatrosu'nda bugün bir gösteri daha başlamak üzere. Gördüğünüz üzere karşılaşma başladı. Sane, Sane! Gol!
Evet, bir kez daha sahnede. Nasıl bir yetenek olduğunu anlayınca artık şaşırmamaya başladım.
Olağanüstü, şahane bir gol.
İncelik.